Selamlar. Bugünkü videoda Kur'an-ı Kerim içerisinde bizmut elementinin atom numarasına, proton sayısına ve elektron sayısına nasıl işaret edildiğini ispatlarıyla göstereceğiz. Bizmut elementi arkadaşlar asli olarak bismut olarak yazılır. İngilizce'de özellikle bismut sonunda da H harfiyle. Fakat telaffuz olarak bizmut olarak telaffuz edilir. Kur'an-ı Kerim'de asli formu olan bismut sonunda H'li bir şekilde S ile yazılarak Hicr suresinin seksen üç numaralı ayetinde elde edebildik bu harf dizisini. Tabii ki bu harf dizisi bismut diye yazıldığı gibi bizmut şeklinde de okunabilir Latin dillerinde. Hicr suresinin seksen üç numaralı ayetinde arkadaşlar soldan sağa yönde bismut H şeklinde bismut olarak bir harf dizisi oluşmuştur. Çok mükemmel bir şekilde bu ayet Hicr suresinin seksen üçüncü ayetidir. Yani sure, surenin başından itibaren bu ayete kadar seksen üç adet ayet vardır. Ve bu durum ile mükemmel bir şekilde uyumlu olarak bizmut elementinin atom numarası, proton sayısı ve elektron sayısı tam olarak seksen üçtür. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Selamlar.